Ne gün ama, büyük karşılaşma daha etkileyici bir şekilde yeniden karşımızda. Tabii zamanla isimler değişti. Gelenler gidenler oldu ama bazı şeyler hiç değişmiyor. İlk gün heyecanı, taze umutlar, yepyeni beklentiler, belki sonunda bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak özel bir duygu. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir... Topu rakibe verdi. Brandt. Ceza sahası bir kafa. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Ryerson. Brandt. Sola yolluyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Güzel vurdu. Tehlike şimdilik geçti. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Due sağ kanada oynadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Lionel Messi. Güzel okudu. Geri dönmek zorunda kaldı. Güvenli oynuyor. Net ve isabetli paslar. Galatasaray henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Derin oynuyor. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Pasını verdi. Evet, top hareketlendi. Brandt. Abdülkadir Kusanov mücadeleden galip ayrılıyor. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Sol kanada oynadı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Umut vadeden bir pozisyon. Enfes müdahale. Kontratak şansları var. Takım arkadaşını yolladı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Olmadı. Topu kaptırıyor. Orta gönderdi. Güzel uzaklaştırdı. Beckham topu aldı. Faul, kolay bir karar.
Evet, mesafe biraz uzak. Muhtemelen yüksekten arka direğe doğru gönderecek.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ryerson topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kaleye! Ani bir kontratak şansı. İçeriye orta. Kafayla deniyor. Muhteşem bir kurtarış.
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Ryerson şuta çeviriyor. Topa doğru yarış başladı adeta. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Pas başarılı olmadı. Bakışlarından her şey okunuyor. Daha fazlası gelebilirdi.
Kısa oynamayı seçtiler. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Kurtulmayı başardı. Beckham. Başarılı hakimiyet. Serhou Guirassy. Skor sıfır sıfır olabilir ama mücadele kalitesi on üzerinden on. Beckham topu aldı. Ve müdahale geldi.
İyi bir kontratak fırsatı.
Dean Huijsen ileri doğru koşuyor. Bebeto! Arkası gelecek mi? Değerlendirebilir. Kaptanın golü.
Şimdi böyle şeyler şanslı olmaz. Bu kendini geliştirme arzusunun ve rekabetçiliğinin eseri.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta bir sıfırlık skor var. Abdülkadir Kusanov topu uzaklaştırıyor. Serhou Guirassy ve topu kaptırdı. Sola oynadı.
There will be one minute added time.
Ryerson. Güzel bir pas geldi. Orta fırsatı. Kaleye yak şut şansı. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Galatasaray devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun.
Please welcome everyone, our lads.
Yeniden bir aradayız.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Cristiano Ronaldo güzel bir fırsata sahip. Ryerson. Şimdi kontratak zamanı. Tehlikeli bir pas. Bitirebilecek mi? Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kısa mesafeli oynuyor. Ortayı yolluyor. Güzel oynadı.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Bebeto şimdi top onda. Top Cristiano Ronaldo'da. Dejan Huijsen takımın vizyonu geniş oyuncusu. İlerliyor. Abdülkadir Kusanov ön sezilerini devreye sokuyor. Galatasaray tek farklı önde. Owen başarabilecek mi? Ryerson ayak koydu. Cristiano Ronaldo'da top. Lionel Messi. Due. Due topla ilerliyor. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Fırsata dönüşebilir. Büyük şans. Top ağlarda. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar. Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Rakibini geçmeyi başardı. Düdük çaldı. Faul.
Riskli bir top oldu. Sol kanattan güçlü bir hücum. Topla buluşan Cristiano Ronaldo topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Top Bebeto'da. Cristiano Ronaldo'da top. Top açıkta kalıyor. Taç kullanılacak. Beckham. İşte şu. Gol! Galatasaray'ın golü. Taraftarlar istedi. O yaptı. Galatasaray artık önde. Hedefini bulamadı. Cristiano Ronaldo ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Yakalayabilecek mi? İlerleyecek mi? Kaleyi görüyor. Direkten döndü. Ve topu ağlara yolluyor. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar. Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Evet, skor yeniden eşit.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Tekrar deneme şansı doğdu. Geri ortaya yolladı. İyi vurdu. Ah, bunu atması lazımdı.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Ryerson kısa oynamayı deniyor. Sıyrılabilecek mi?
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Bitirebilir mi? Mükemmel! Üst düzey bir bitiriş. Yeniden öne geçiyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Ve ikinci golünü atıyor.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Azimlerini ve kendilerine ne kadar inandıklarını bir kez daha görmüş olduk. Üstesinden gelemedikleri zorluk yok gerçekten. İnanılmaz bir şey.
Son beş dakika. Belletti. Galatasaray artık farkı korumaya çalışıyor. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Top Lionel Messi'de. Cristiano Ronaldo'da top. Messi. Lionel Messi. Faulün hedefi oluyor. Evet, güzel bir fırsat. Acaba ne planlıyorlar? Farkı açmak için önemli bir şans. Gregor Kobel.
There will be five minutes added time.
Çıkarttı Gregor Kobel. Şansını deneyecek. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Due. Çok yerinde bir müdahale oldu. Topa ilk kim yetişecek? Brandt. Beckham topu geri almayı başarıyor. Serhou Guirassy topu aldı. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Buraya kadar maç bitti. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar.